Atomy Academy of Success Eskişehir Şubesi sponsorluğunda gerçekleşen program Klinik Yorum'dan herkese merhaba. Şehirde sağlığın nabzını tutmaya devam ediyoruz ve bugünkü konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, aynı zamanda da perinatoloji uzmanı Doktor Zafer Bütün. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Söylerken biraz tereddüt ettim çünkü zor. Perinatoloji oldu galiba.
Evet, perinatoloji.
<laughs> Evet, bu ara çok sık duyduğumuz bir kavram ama nedir bilmiyoruz, size soralım.
Perinatoloji aslında yüksek riskli gebelik demek. Anne ya da bebek için olumsuz olabilecek bir durum varsa her ikisi için de geçerli. Genellikle biz onların takibini yapıyoruz ve gerekirse onlara müdahale ediyoruz. Bunun yanında yani riskli gebelik dediğimiz durum, annede herhangi bir sistemik hastalık olması, tansiyon, şeker ya da bebekte herhangi bir problem olması, yapısal bir anomali ya da genetik hastalık gibi bir durum olduğu zaman bunların tanısını koyup gebeliği buna göre yönetmeye amaçlayan bir bilim dalı perinatoloji. Bu kadın doğum uzmanlığının üstünde bir branş, yan dal uzmanlığı olarak geçiyor. Asıl amacımız fetal ve anneyle ilgili olan problemleri bulup tedavi etmek.
Peki bu yüksek risk faktörlerini böyle madde madde söylersek neler söyleyebiliriz?
Burada yani yüksek riskli gebelik sınıfına birçok madde girmekte. Burada annenin ileri yaş olması, özellikle 35 yaşın üstünde genetik hastalıklar arttığı için ya da annede sistemik hastalık, tansiyon, şeker olması, bunun dışında romatolojik problemler, otoimmün hastalıklar, annede tiroid problemi gibi hastalıkların hepsi anneyi riskli gebelik sınıfına sokmaktadır. Bu tarz durumlarda biz perinatoloji olarak gebelerin takibini biz yapmak istiyoruz.
Bir de sanırım bu tarama testleri de sizin uzmanlığınız alanında değil mi?
Evet.
İkili taramalar, üçlü hatta dörtlü taramalar.
Evet.
Biraz da bunlardan bahsedelim mi?
Tarama testlerimiz şöyle. İkili tarama testi ilk 11-14 hafta arasında yaptığımız sık görülen Down sendromu gibi genetik hastalıkları taramak için yaptığımız testler. Bunların belli bir duyarlılıkları var. Mesela ikili testi yaptığımız zaman 11-14 hafta aralığında %80'ini yakalayabiliyoruz. Ama eğer biz ilk 11-14 hafta hastayı göremediysek 16-20 hafta arasında üçlü ya da dörtlü tarama testi kullanabiliyoruz. Bunun dışında bunların duyarlılığı biraz düşmekte ama en şu anda kullanılabileceğimiz duyarlı tarama testi anne kanında DNA. 10. haftadan itibaren anneden bir miktar kan alıp bunu özel laboratuvarda çocuğun genetiğine bakıyoruz. Yaklaşık %99'a yakın doğruluk oranıyla Down sendromu gibi hastalıkların taramasını yapabilen bir test.
Şimdi sizi çok kısa soluklandıracağım. Ana sponsorumuz Atomy Academy of Success Eskişehir Şubesi'nin bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim hep birlikte.
Atomy Academy of Success Eskişehir Şubesi'ndeyiz. Şube yöneticisi Meliha Koçyiğit bizlerle bu kez Atomy markasının farklı alanlarından bahsedecek bize: eğitim merkezi ve iş alanı oluşturma. Buyurun.
Hoş geldiniz. Atomy ürünlerini kullanırken, ya bu harika ürünlerle tanışmışken aynı zamanda kendinize kazanç da sağlayabilirsiniz. Kendi işini kurmak isteyenler, işini nasıl büyüteceğini merak edenler için eğitim merkezimizde eğitim toplantıları düzenliyoruz. Bunlara katılarak kendinize ek bir gelir kaynağı da oluşturabilirsiniz.
Herkes katılabilir mi?
Elbette katılabilir. Ben Atomy'yi iş olarak yapmak istiyorum diyen herkes hiçbir şart olmadan eğitimlerimize katılıp kendi işini kurabilir.
Ama önce eğitim, eğitimden sonra iş kurma alanına geçebiliyorlar.
Tabii ki her iş için bu aslında geçerli. Biz ne kadar bilirsek, kendimizi ne kadar geliştirirsek işimizde başarılı olabiliriz. Atomy'nin de temelinde eğitimler var aslında.
Zafer Bey, tarama testlerinden bahsettik. Peki başka bu bilim dalının altında ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Evet. Mesela tarama testinde bir risk saptandığı zaman bunların tanısını koymak için haftasına göre, gebeliğin haftasına göre invazif tanı testleri yapabiliyoruz. Yani amniyosentez dediğimiz bebeğin kesesinden su alabiliyoruz küçük iğneler yardımıyla. Eğer haftası çok ileri ise bebekten kan alabiliyoruz iğne yardımıyla. Daha erken haftalarda tanısını koymak için yaptığımız koryon villus biyopsisi var. Böylelikle bir genetik hastalık varsa fetüsta bunu saptayabiliyoruz. Onun dışında bebekte bir kansızlık geliştiği durumda bebeğe kan transfüzyonu yapabiliyoruz. Bebekte bir yapısal problem olduğu zaman ya da işte ikiz gebeliklerde bir problem olduğu zaman radyofrekans gibi girişimsel işlemler uygulayabiliyoruz.
Peki kimler ve ne aşamada başvurmalı perinatoloji uzmanına?
Şöyle, gebelere biz bir defa en azından 18-22 hafta arasında anomali taraması için başvurmasını öneriyoruz. Yani her gebe mutlaka bir defa perinatoloji tarafından muayene edilirse iyi olur. Ama bunun dışında herhangi bir problem saptandığı zaman gebelik haftasına bakmaksızın perinatolojiye başvurabilirler. Annede bir sistemik hastalık ya da fetusta bir anomaliden şüphelenildiği zaman perinatolojiye başvurmalarını öneriyoruz.
Zaten sanırım kadın doğum uzmanı takibini yapan doktor da yönlendiriyor galiba, değil mi?
Evet, genellikle kadın doğum uzmanları herhangi bir problemden şüphelendiği zaman hastalarını bize yönlendiriyorlar. Biz de gebelik takibinin nasıl yapılacağı, ne zaman doğum planlanacağı ile ilgili kendilerine bilgi veriyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz kıymetli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Klinik Yorum izleyicileri, bugün kadın hastalıkları doğum uzmanı ve aynı zamanda perinatoloji uzmanı Doktor Zafer Bütün konuğumuzdu. Her zaman olduğu gibi sponsorlarımıza teşekkür edelim. Ana sponsorumuz Atomy Academy of Success Eskişehir Şubesi ve makyajla beni hazırlayan sevgili Aysu Aslan'a bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağlıkla kalın, haftaya görüşmek dileğiyle.